Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle Brawl Stars video çekiyoruz. Kanal görevi vardı. Başlayalım hemen maça. Bir de 61. kademeye geldim. Çok yakın. 9 tane daha da alsam yetiyor. Bir de ben bir tane bug yapacağım. Bakın. Dur, olmadı. Bakın hazır diyor. Ama sohbetteydim. Başlama. Durun, biraz uzun sürecek kesin. Başla. Evet arkadaşlar, maçımıza devam ederiz. Neyse, ama benim şeyle görevim vardı. Şöyle başlayalım maçımıza. Oha. Of, bizim bot öldü. O kadar şimdi. Ben şöyle... Lan! Oh. Yok artık. Ben de adamları bekliyordum. Amber bayağı iyiymiş arkadaşlar. Siz de yanınızda arkadaşınızda Amber varsa 10 seviyesi bu taktiği yapabilirsiniz. Kasaları köşelere koyuyorlar. Bakayım bu sefer. İlk önce bunun nereye gittiğini anlamamız lazım. Kaç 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 kaç. Ah. Şurada pan var.
İlk defa ben... Gel la. Damarlık etme la. <clears throat> Adam bildiğin paradoks yarattı. Asıl Freud şey ya. La genel primo değil mi? Evet. Kabuk anneymiş. 88 canı kaldı ya. Hiçbir şey. Of. Kurtaramadık. <clears throat> Neyse. Aa, katılmadı. Devam edelim. Hadi maç kaybettik diye şey yapmak zorunda da değiliz. Bir de arkadaşlar. Bakın ben üzülmesine kadar sinirlenmesine kadar yaptım. Arkadaşlar bir de kanala like atın, abone olun, bildirimleri açın. Bildirimleri açmanız niye çok mu önemli? Eğer bildirimleri açarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. İyi günler diyorum. Gün adayları. Ay yanlış. Neyse. Ulan hala konuşuyor karım. La! La! Ya puh. Neyse diğer haritamıza devam edelim. Kahraman görevimi 10 saniyede 10 saatte kaybediyorum. Dükkanın bir sizden akar kalmış ki lütfen. Benim karakterlerimde bayağı bir güçlendim var ama hiç kimse hiçbirini güçlendiremiyor.
Neyse biz tek oynayalım. Tamam. La. La abi ya. Dynamike nedir ya? Nefret ettim Dynamike ya. Evet devam edelim. Oğlum hangisini atlayacağız? Aa, bu beni kandırıyor. Oyun şu anda beni delirtti. Oyun şu anda beni delirtti. <laughs> Allah yardım et bana. Yuh. Lan neden geldin siz oraya? Ya he he tam trouble. Bana hala ışınlanıyor yapıyorum. Dislike. Öyle kaç saattir atla atla atla. İnsan midesi bulandı ya. Kusacaktım. <laughs> İyice gittim. Oh. Ya siz vallahi nasıl geliyorsunuz ya? Şöyle atlayalım. Ya tam adam ana mallık etmiş. İyilere koyacak mıydın yoksa kötülere mi mal? Bu adam kimse puh Allah'ım. Bir özel gücüm de olsun.
Nasıl? Ya bu nasıl bir şey ya? Ne haber kanki? <laughs> Kaldınız orada demek ha? Evet, sana böyle ateş edelim. No. Bana la. Evet, dünyanın bir kuralı. Sakın karlan soygunda günün adaylarını seçmeyin. Ne oldu? Neyse arkadaşlar. Ben geçen gün bir tane Among Us diye bir tane harita oluşturdum. No Brawl Stars'ta. Eğer bir tane arkadaşım da No Brawl Stars'taysa şöyle hemen şey yapabiliriz. Yanlışlıkla elim çarptı. Şöyle oyun dedik. Sıkıldım be. Giriş yapamadığımı tekrar denetelim. Ben nasıl tekrar diyor ki? Nerede şu? Gözüme kapalı. Ama bu bence şekilde dönüyor. Çok sıkıldım.
Şöyle gene girelim. Ne oldu? Neyse şöyle gene girelim. Başka şey çok sıkıntı. Son beklendi. Bir de yine kibritli bir tane haritamıza girmiş. Hiç görmedim. Geliş. Ben şurada bir tane etkinlik oyunu oynadım. Bir de arkadaşlar. Stu geldi. Stu yani Brawl Talk geldi. Stu Brawl Talk'u. Etkinleştirelim. Brawl Pass'imizi aldık. Dostluk maçı. Among Us. Evet arkadaşlar. Dur dur yanlış. Among Us. Evet arkadaşlar bakın bu da benim Among Us haritam. Biraz garip ama Among Us'a benzemiş bence. Hiç arkadaşım yok. Ben bir tane arkadaşıma mesaj atacağım. Onun numarasını biliyorum. Durun bir. Durun arkadaşlar bir. Neyse arkadaşlar biz Brawl Maker'dan devam edelim videomuza. Geçen ben videomda mı ne Brawl Maker'dan şey yapıyordum. Brawl Maker'dan harita yapıyordum. O video atmış mıyım? Atmayı unuttum bunu. İşte arkadaşlar. Böyle istediğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz. Ben şey yapacağım. Bu şurada olsun. Şöyle. Şöyle boss'u böyle şey yapalım. Çıkması biraz uzun sürsün.
Senin de kıracak yerlerin var. Yine orada nasıl kırılacak şeyler varsa sende de onlar var. Ha, boz. Ama o diğer taraftan gelecek. Diğer taraftan da böyle şey yapalım. Oradan geçsin. Yolun bu senin. Arkadaşlar bir de böyle nasıl oynayacağımızı böyle şey yapacağız. Merhaba koyalım. Tamam. Oyna diyelim. Böyle, tamam mı? Sonra böyle şeyler çıkıyor. Brawlmaker.com'u ziyaret et diyeceğiz. Böyle. Böyle devam. Sonra Android için indir diyeceğiz. Hatırlamıyorum. Bakın şuna basacağız. Sonrasını hatırlamıyorum. Bir kesin demiştim ama bende olmamıştı. Evet arkadaşlar. Bu videomuzu da bu kadar yapalım. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Azıcık da şöyle Brawl Stars'ta Among Us oynasam mı? Ama sadece arkadaşlarımızdan şey yapınca oynayabiliyoruz Brawl Stars'ı yaptığımız haritalarda. Neyse biz büyük oyun oynayalım. Tamam, yanak kilit. Şimdi maçımıza gelelim. Ben boss'um değilim. Şöyle ah. Şöyle var git git başımdan. Öldüm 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 öldüm. Öldüm. Şöyle atlayalım. La gitti ya. Şöyle geçelim. Aa, git git git. Ay, internetim çekmedi, öldüm. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Korona olmayın. Kanalıma like atıp abone olup bildirimleri de açın. Dünya ölmem lazım. Nasıl öleceğiz? Videoyu kapatmak için. Gel lan. Sen bana hava atıyordun. Evet. Görüşmek üzere. Like atın ve görüşürüz.